Lütfen.
Yani bunun öncesinde bu sevgi dilini insanlar e, ilk duyduklarında karşılarındakini kendi menfaatlerini kollamamak olarak değerlendiriyorlar nezaketli bir ifadeyle. E, çünkü üstün olmak için söz üstünlüğü olması gerekiyor. Karşısındaki insanı... Tabii.
Evet.
E, söylediğim gibi ilk sevgiden tabii ki hocamızdan öğrendiğimiz şekilde e, çok hikmetli, zaten hepimiz şahit oluyoruz sürekli. Sevgiyi, kardeşliği, dostluğu, fedakarlığı e, anlatan, onu teşvik eden, onun güzelliğini anlatan ifadelere tam dediğin gibi cevap alıyorduk başlangıçta karşılık olarak. Fakat e, çünkü insanlar bunu kendi menfaatlerini kollamama olarak e, algılıyorlardı. Çünkü o zamana kadar, yani şimdiye kadar verilen bilgi bunun tam tersiydi. Yani orada da sosyal darwinizmin etkisini görüyoruz. Hem karşındaki insana ruh sahibi olduğu için, Allah'ın yarattığı değerli bir kulu olduğu için değer vermeyen bir bakış açısı olması sebebiyle bu gerçekleşiyordu. Hem de kendi menfaatini, kendi rahatını, kendi saygınlığını korumak adına mutlaka bir üstünlük olması gerektiği kaygısı oluyordu insanlarda. Ama bunun böyle olmadığını, sevgi verdikçe, alttan aldıkça, affeden insan oldukça, bağışlayan tavır gösterdikçe onun kendilerine de bir huzur verdiğini, etraflarına da bir ferahlık, evet, güzellik sağladığı görüldü. O açıdan gittikçe çok daha iyi oluyor maşallah.
Çok doğru.